Dünyada onlarca yılan çeşidi bulunmaktadır. Peki dünyanın en zehirli 6 yılanı hangileri? Hadi öğrenelim. 1. Kızıl mercan yılanı Scutellatus. Kızıl mercan yılanı, sıcak iklimlerde yaşayan zehirli bir yılan türüdür. Genellikle Afrika, Asya ve Avustralya'da bulunur. Adını derisinin kırmızı renginden almıştır. Boyu genellikle 1 ila 2 metre arasıdır. Ancak bazıları 3 metreye kadar uzayabilirler. Kızıl mercan yılanı, avlarını sıkıştırarak öldürür. Beslenme tercihleri arasında küçük memeliler, kuşlar, kertenkeleler, diğer yılanlar ve çeşitli böcekler bulunur. Zehirleri ölümcül olabilir, ancak insanlara nadiren saldırır ve genellikle sadece provoke olduğunda ısırır. Bu yılan türü cinsel olarak üreme yapar ve dişiler yılda bir kez 10 ila 20 yumurta bırakır. Genellikle su ile yakın ilişkileri vardır ve yılanların çoğu avlarını su kenarlarında bekleyerek yakalarlar. Kızıl mercan yılanı, doğal yaşam alanlarına ve yaşam tarzına göre farklı renk ve desen varyasyonları gösterir. Ancak her türünün ortak özelliği zehirli olmasıdır. Bu yüzden doğal yaşam alanlarında tüm yılanlara karşı tedbir alınması önemlidir. 2. Yeşil Dendroaspis angusticeps. Yeşil Dendroaspis, Afrika'nın doğu ve güney bölgelerinde yaşayan zehirli bir yılandır. Hem ağaçlarda hem de yerde hareket edebilirler ve yetişkinleri ortalama 1,8 ila 2 metre uzunluğundadır. Yeşil renkleri nedeniyle adları bu şekilde verilmiştir. Ancak yaşadıkları bölgenin çoğu yerinde sarımsı veya kahverengi tonları da vardır. Doğal ortamlarında genellikle dağlık bölgelerde, yağmur ormanlarında ve savan alanlarında yaşarlar. Besinleri genellikle küçük memeliler, kuşlar, sürüngenler ve amfibilerdir. Zehirlerinde sinir sistemini etkileyen nörotoksinler ve kalp atışlarını yavaşlatan kardiyotoksinler vardır. Yeşil mambalar genellikle insanlarla temas etmekten kaçınır. Ancak sinirli edildiklerinde tehlikeli olabilirler. Yıllık ortalama 50 bin ölümcül yılan ısırığından biri olarak kabul edilirler. Ancak olanaklar daha yüksek olabilir. Bununla birlikte doğal ortamlarında yaşadıkları için insanlarla nadiren temas ederler. 3. Siyah Dendroaspis polylepis. Siyah, dünyanın en zehirli yılanlarından biridir ve Afrika'nın bazı bölgelerinde bulunur. Adını siyah renkli ölümcül özellikleri ve hızlı saldırıları nedeniyle olarak alır. Uzunluğu 2 ila 4 metre arasında ve rengi siyah ya da gri kahverengi olabilir. Zehirli ısırığı insanlar için yaşamsal tehlike oluşturabilir ve zamanında tedavi edilmemesi durumunda ölümcül olabilir. Siyah, genellikle sıcak ve nemli ortamları tercih eder ve avlarını heyecanlandırıcı zehiriyle öldürür. 4. Siyahı Microlepidotus. Siyahı Cervus timorensis, geyik familyasına Cervidae'ye ait, Güneydoğu Asya'da yaşayan bir türdür. Genellikle ormanlık alanlarda yaşarlar ve otobur bir diyetle beslenirler. Erkeklerin boynuzları dişilere göre daha büyüktür ve dişiler de boynuzlara sahiptir. Siyah cinsiyetler arasında cinsel dimorfizm farklı görünüm örneği gösteren bir hayvandır. Popülasyonları önemli ölçüde azalmıştır ve nesli tehlikede olan türler arasındadır.
5. Küba'ya özgü Akisama Bothrops cubensis. Akisama, Küba'ya özgü bir dans stilidir. Bu dans stili, Küba'nın batısında, Havana'nın birkaç mil güneybatısında yer alan güzel bir kasaba olan Guanabacoa'dan köken alır. Başlangıçta, Akisama Kübalı bir ritüel olarak kullanılıyordu ve tanrılara şükran ve saygı göstermek için dans edilirdi. Akisama, Kübalı bir etkileşimin ve müzikal alışverişin bir sonucu olarak gelişen bir danstır. Küba'nın Afrika kökenli topluluklarının müzikal stilini, İspanyol danslarından etkilenerek oluşturulmuştur. Akisama, oldukça tempolu ve enerjik bir hareket tarzına sahiptir. Bu dansta ve omuz hareketleri önemlidir. Erkekler ve kadınlar temelde aynı hareketleri yaparlar, ancak kadınlar daha çok kalça hareketleri yaparlar. Akisama, genellikle çift olarak yapılır ve birçok farklı ritim üzerinde dans edilebilir. Bugün, Akisama hala Küba'nın popüler danslarından biridir ve dünya çapındaki Küba müzik ve dans topluluklarında geniş bir yelpazede kullanılır. 6. Gabonluların yeşil başka adı Ateris. Ateris ya da diğer adıyla zebra kaplumbağa başı yılanı, Batı Afrika'da yaşayan bir yılan türüdür. İsmi, vücudunun siyah-beyaz şeritlere sahip olmasından kaynaklanır. Ateris genellikle 60-80 cm boyunda olur. Zehirli bir yılandır ve diğer yılan gibi sık sık insanlarla karşılaşabilir. Ancak yavaş hareket etme ve çok iyi kamuflaj yapabilme özelliği sayesinde genellikle fark edilmez. Bu yılan türü ağaçlarda yaşar ve gece aktiftir. Fareler, kertenkeleler ve diğer küçük hayvanlarla beslenir. Ateris türü tehlike altında değildir ve nüfusu stabildir. Ancak doğal yaşam alanları ormanların tahrip edilmesiyle tehdit altındadır.